Hoppa. Selam millet! Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ee, arkadaşlar e, bayağı uzun süredir yoktum. Oğlum tripod aldım iki yüz elli iki yüz liraya. Parası çıksın diye video çekiyormuş oldum. Ya baksanıza ya, tripodumun ışığı çerçeveme yansıyor. Bunun nasıl yansımaması için nasıl durmam lazım? Ee, bayağıdır yoktum. O yüzden bu kim ya falan diye olabilirsiniz ama kanalımın sahibi benim arkadaşlar. beş aycık kadar mola vermiş olabilirim. Ama geri geldim. Ne zamana kadar burada olurum bilmiyorum ama yeni bir videoyla geldim. <laughs> Arkadaşlar ya bu YouTube işlerini gerçekten çok unutmuşum. Peki videomuz ne, soru cevap? Bu sefer story attım ve gerçekten soru cevap için soru sordunuz. Teşekkür ederim sayın <laughs> arkadaşlarıma. İlk videomda sorulmamıştı. Kendi kendime sormuştum da. O yüzden <laughs> çok konuşmadan başlayalım. Ya beş aydır neredesin diye soracak olursanız arkadaşlar bir online oyun buldum. Köylü Vampir Sesli diye. Bağımlı, aşırı bağımlılık yaptı ve oyundan çıkmıyorum. Sadece oyun oynuyorum. Gün boyunca yaptığım tek şey oyun oynamak. Yani öneririm, güzel oyun. dokuz kişiyle oynanan sesli bir köylü vampir oyunu. Ek roller de var. Az reklamını da yapalım çünkü e, çok ekmeğini yedim. <laughs> Oyunun çok ekmeğini yedim. Oyundan çok oyundan bir sürü abone geldi. Teşekkür ederim arkadaşlar. Oyundan bir sürü arkadaş edindim. Neyse. Konumuz videomuz soru cevap. Başlıyorum o zaman arkadaşlar. Bu arada e, bayağı soru geldi. Bakın. Bakın. Teşekkür ederim. Sen mezun olunca ne olacaksın diye bir soru gelmiş. Arkadaşlar ne olacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Ne yapacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Çünkü normalde bizim bu yaz stajımız olacaktı. Korona yüzünden ertelendi. Staj falan hiç yapmadık. Yani hiç bir fikrim yok. Her düştüğümde açar dinlerim dediğim bir şarkı var mı? Varsa bizimle paylaşır mısın demiş Sanem. Arkadaşlar ben üzgün olduğum zaman yani insanlar mod yükseltici şarkılar dinleyip üzüntüsünü unutmaya çalışır. Ben üzgün olduğum zaman daha çok depresyonluk şarkılar dinleyip daha çok üzülmeyi tercih ediyorum. Bu yüzden e, <laughs> böyle de bir garibim yani. Bu yüzden e, önereceğim şarkı Madrigal Seni Dert Etmeler. Tam olarak bunu dinleyip daha çok üzülüyorum. Ee, Bilge demiş ki, Bilge'ye selamlar buradan. Zeynep abla seni çok seviyorum. Lütfen videoda ismimi söyler misin demiş. Ben de seni çok seviyorum Bilge. Bilge. Sorumuz Mehmet, Mehmet sormuş. Yüzmede ne olmak istiyordun, ne buldun diye. Arkadaşlar yüzmede e, bir bok alamadım. <laughs> Yani keşke yüzmeyi bıraktım. onuncu sınıfta falan bıraktım. Keşke bırakmasaydım. Yüzmeyi bırakmak en büyük pişmanlıklarımdan biridir. Çünkü yüzmede dokuz yıllık yüzme geçmişim var. Bilmiyorsanız yüzücüydüm. Yüzmede Türkiye dördüncülüğüm var. Eğer bırakmasaydım bence milli takıma bile zorlardım yani. Bıraktığım için pişmanım. Üzgünüm. Suda demiş ki en saçma WhatsApp grup ismin.
Ben bu soruya bakmadan geldim. Ben bu soruya çalışıp gelecektim ya. Bir grup vardı. Onun ismi çok saçmaydı. Arkadaşlar ben bu soruyu unuttum. Şuraya yazacağım. Bir köydeki en sevdiğin kişi kim diye sormuş Sude. Ee, ben bu soruyu aklımda birkaç isim var. Aslında direkt söylerim. Ama e, ya bunları söylersem diğerleri ya neden beni söylemedin diye üzülürse, alınırsa falan diye söylemek istemiyorum. Çünkü herkese sevdiğim çok insan var. Ben birkaç tanesinin yeri benim için çok ayrı. Bunlar kendilerini biliyor. Oyunda başıma ne geldiyse falan direkt anlattığım insanlar, dinlediğim, akıl aldığım insanlar ve dertleştiğim insanlar. Ama hani diğerleri acaba beni niye söylemedi falan der diye bu soruya pas geçmek istiyorum. Ama onlar kendilerini biliyor. Abla YouTube'un başlamayı nasıl düşündün? Arkadaşlar iki tane böyle soru gelmiş. Ee, Abla, ablasının gülü öncelikle. Şey, ben bir aralar benim hayatım çok normalin üzerindeydi. Çok fazla action vardı. Hem yüzmeye gidiyordum, hem okula gidiyordum, hem dershaneye gidiyordum. Yüzmede de yarışlara katılıyoruz. Yarışlarda yani şehir dışı yarışlarına falan katılıyoruz. Marmaris'te, Edirne, İstanbul'a, oraya buraya falan. Hani çok action'lı bir hayatım vardı. Ve o zaman şey diyordum ya, keşke hayatımı dizi haline çekseler, şu an izletseler insanlara falan diyordum. Ee, sonra bu YouTube, ama bundan yıllar yıllar sonra ben prive hesabı açtım ve Instagram'a hani ben prive hesabı açtım ve prive şey diye atıyorum, hani vlog falan çekip atıyorum. Günlük oraya buraya tanıtıyorum falan. Ve insanlar da şey dedi artık, Zeynep sen YouTube kanalı aç. Ben de istiyordum zaten. Gaza gelip açtım sonunda. İyi ki de açmışım. iki yüz on abonem var şu an. Hepinize teşekkür ederim. Lisede unutamadığım bir anım. Okuldan kaçma anılarımızı unutamıyorum. Hani çok güzeldi. Hemen bir okuldan kaçma anımızı anlatayım. Bir gün okuldan kaçacağız. Kaçtığım kişinin ismini vermeyeyim. Başımız yanmasın. Bizim bir yerde teller vardı. O telleri biz ellerimizle açıyorduk. Aralarından atlayıp okuldan kaçıyorduk. Ama biz tam oradan kaçacağız. Telleri açmışız falan. Bekçi geldi. Bizim kaçacağımızı anladı. Elinde tel getirdi. Tellerle bağladı geri teli. Yani telden çıkamıyoruz ama okuldan kaçacağız. Çantalarımıza boş boş bahçede dolaşıyoruz. Yaptığımız tek şey bu. Ondan sonra arkadaşım o sırada temizlik görevlisi aldı, çöpleri çıkartıyor. Çöpler iki, iki tane büyük torba ve siyah poşet yani. Sonra biz de şey dedik. Arkadaşım şey dedi, Zeynep dedi gel. Bir takıldık. Ablanın poşetlerini aldık, yardım ediyormuş gibi çöp konteyneri okulun dışında kalıyor. Okulun hemen dışında da yanında da başka okul var. Dedik hani tamam gel dedik. Aldık poşetleri, çantalarımızı koyduk. Ablaya yardım ediyoruz güya. Poşet ve bekçi de bize bakıyor yani. Poşeti çöpe atar atmamızla içinden çantamızı almamızla yandaki üniversite gibi bir şeydi. Üniversite bahçesinin içine kaçmamız bir oldu. Böyle bir okuldan kaçış hikayem var. Bu unutamadığım bir anımdır. Bence çok güzel. Güzel. Ee, yüzmek senin için ne anlam ifade ediyor? Yüzmek benim için sandığımdan daha fazla anlam ifade ediyormuş. Ee, benim hayatımı düzene sokan, bana disiplin veren şey aslında yüzmeymiş. Bunu e, yüzmeyi bırakınca anladım. Biraz üzücü bir durum ama yapacak bir şey yok. Benim için anlamı çok büyükmüş. Ya benim tüm anılarım orada ya. Yüzme benim için çok şey. Uğurcan demiş ki, abla videolarını beğenerek izliyorum. Sorum şu, YouTube'dan kaç T L kazanıyorsun? Arkadaşlar YouTube'dan para kazanmak için bin aboneyi ve dört bin izlenme saatini ve dakikasını da geçmeniz gerekiyor. Yani benim on fırın ekmek yemem lazım. Hatta on az bile kalabilir yani.
Ee, hangi bölümü okuyordun? Okuyorsun. Ben Damla sormuş. Hangi bölümü okuyorsun? Otopsi yardımcılığı bölümü okuyorum. İkinci sınıf öğrencisiyim. İki yıllık bir bölüm. Ferhat demiş ki, Ferhat selam buradan. Üç dilek hakkın olsa hangi dünya sorunlarını çözmek istersin? Çözümleri neler? Soru mantık gerek. Yani çok güzel bir soru ama ne diyeceğim gerçekten bilmiyorum. Ee, bir çözümüm yok ama açlığın, yoksulluğu durdurmak isterdim. Savaşların önüne geçmek isterdim. Şu küresel ısınmanın önüne geçmek isterdim. Çünkü dünya yok olmaya başladı. Ya insanları bilinçlendirmek isterdim ya. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bir yerlere gelmek ister miyim bilmiyorum. Videolarım izlensin isterdim. İzleyin şu videoları. Teşekkür ederim. Rana, selam Kivi'nin fanı. <laughs> Bir klişe kendini on yıl sonra nerede görüyorsun? <laughs> Hiçbir yerde. Hiçbir yerde görmüyorum kendimi. Kendi markanı çıkaracak olsaydın konseptin ne olurdu? Arkadaşlar bizim burada Redbox var, biliyorsunuzdur belki. Onun gibi şeyler satmak isterdim. Böyle antin kuntin şeyler. Vintage şeyler. Ee, seni çok seviyorum ablam. Sen de beni seviyor musun demiş. Ablasının gülü Emin. Tabii ki seni de çok seviyorum. İnsan kardeşini sevmez mi? Yazıyorum ortalıkta. Aldatıl, aldattın mı yoksa aldatıldın mı ya da bu konu hakkında ne düşünüyorsun iki taraf içinde? Aldat... Arkadaşlar benim şu ana kadar hiç sevgilim olmadı. Geçenlerde birkaç önce bir flörtüm olmuştu. Onu da aldatmadım zaten. Aldatıldığımı da düşünmüyorum. Ee, bu olaylara karşı da çok üzülüyorum ya. Düşünsenize sen birine çok değer veriyorsun. Hani o senin hayatında çok ayrı bir yere sahip. Sen onu çok sevdiğini dile getiriyorsun ama o başkasıyla iş pişiriyor. Onu sen, sen onun umurunda bile değilsin. O kadar üzücü bir durum ki. Hani aldatılan yerinde olmak. Aldatan da nasıl bir şerefsiz yani, sevgilin var, sevmiyorsan eğer söyle, bu ilişkiyi bitirmek istediğini söyle. Hani bir araya olduğunu ayrılmaya çalışın. Yani aldatmak çok kötü bir şey ya. Yapmayın bak. Bak sakın. Sakın. Bahadır yazmış ki yalan söyleme üşeniyorsun video çekmeye yazmış. Evet çok doğru, <laughs> çok üşeniyorum. İdol e, Tubiş demiş ki Frezya balım. İdolüm var mı? Varsa kim? İdolüm kendim. Tek idolüm var, o da kendim. Deyip ego kasmayacağım. Ah, bilmiyorum ya. Mesleğini, Damla mesleğini anlat diye bir soru sormuş. Merve de otopsiyi anlat demiş. Merve zaten benim e, tutuklanmamı istiyor herhalde. Sürekli diyor ki otopside ne yapıyorsunuz, otopside ne yapıyorsunuz diyorum ki Merve söyleyemem, yasak. Bilgi veremem. E, tutuklanmamı istiyor. Arkadaşlar mesleğim otopsi yardımcılığı okuyorum. Peki Manisa demiş ki bu güzellik ve tatlılık nereden geliyor? Teşekkür ederim. Ee, Allah vergisi. <laughs> Şaka yaptım, şaka. Gül diye. Ama teşekkür ederim. Çok mütevazı olup bu soruya cevap vermemek istiyorum.
Varol elli beş demiş ki yani olsan ne olacak bizim bu halimiz? Harbi agam. <laughs> Ne olacak bu halimiz bizim? Sürünüyoruz yani. Güldüğüme bakmayın. Maske takıyorum. Az içimde kan ağlıyor. Nage demiş ki Çilek. Düşünüp yazacağım aşkım ya demiş. Aşkım yazmamışsın ama. Olmamış. Yazmamışsın agam. Ozi demiş ki merakla beklediğimiz şarkı ne zaman çıkacak? Ee, şarkı çıkarmak için bin aboneye ulaşmayı bekliyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sesim çok güzel. Aşırı güzel, afet bir sesim var. Hani herkes der zaten Zeynep ne olur şarkı söyle biraz falan. Yakında bin abone olayım çıkartacağım. İsterseniz bir kuple söyleyeyim. <clears throat> Bunu hep söylediğim için insanlar artık şey yapıyor. Yeter sus falan diyor ama söyleyeceğim. <clears throat> Alırım başımı, başım bir deli nehir. Silerim yaşımı, siler ismini şehir. Nasıl, beğendiniz mi? No playback. Kesinlikle doğal kendi sesim. Mükemmel güzel sesim, kendi sesim. Ee, Elif sormuş ki, Elif'e de buradan selamlarımı söylüyorum. Ozi'cime de, her hepinize, hepinize selam söylüyorum. Ee, tek şarkı dinleme hakkın var diyelim. Hangi grubun şarkılarını dinlemeyi tercih ederdin demiş. Bu aralar ben Son Feci Bisiklet'i normalde önceden de çok seviyordum ama bir ara böyle dinlemeyi bırakmıştım. Bu aralar tekrar şarkılarına denk geldim ve tekrar bağımlısı oldum. O yüzden son zamanlar için Son Feci Bisiklet diyorum. Hayattaki en büyük keşke yapmasaydım dediğin şey. Arkadaşlar böyle çok kilolu çıkıyorum ya, biraz kendimi kapatacağım. Yüzmeyi bıraktığım için pişmanım. Keşke yüzmeyi bırakmasaydım. Keşke yüzmeyi bırakmasaydım. Keşke. Bir de e, ben on bir on ikinci sınıfım geçti okulu hiç sevmiyorum. Bunu bilen biliyordu zaten. Keşke e, o okula gitmeseydim de diyemeyeceğim. Çünkü orada tanıdığım birkaç tane arkadaşım var ve onları da çok seviyorum. Keşke on birinci sınıfta o okula gitmeseydim. on ikide gitseydim. Ve hani bu arkadaşlarımı tekrar tanımak için on ikide gitseydim diyorum. Kaderimizde varsa birleşmek zaten birleşirdik. Ama on birinci sınıfta keşke okula gitmeseydim. Olmazsa olmaz dediğin ürün ne? Ruj herhalde. Çünkü benim dudaklarım ölü dudağı gibi. Yani ten rengimle dudaklarımın rengi aynı. Ruj sürmediğim takdirde dudaklarımın rengi ortaya çıkmıyor. Bu yüzden ruj. Kendine kötü bir davranışın olduğunu düşünüyor musun? Sinsilik, bencillik falan. Evet, hepsinin bende olduğunu düşünüyorum. Sinsilik, bencillik, yılanlık. Bunlardan ziyade e, kötü bir davranış değil ama bence kötü olan çok alınganım. Aşırı alınganım. Hani bir gün çok mutlu olayım. O gün biri bana bir şey desin. Bir kelime etsin. Ufak yani kimsenin büyütüp takmayacağı bir şey ama ben onu öyle bir takarım ki ve tüm gün surat asarım. Tüm gün modumu düşürürüm. İşte böyle de alıngan bir kızım. Yani beni üzmezseniz sevinirim. Zeynep abla seni çok seviyoruz. Ailecek seni izliyoruz. Geçen kardeşim izlemiyor diye onu dövdüm demiş Burcu. Burcu öncelikle ben de seni severek takip ediyorum. Şapşal. Aşkım ne haber?
İyi yapmışsın. Yani bu devirde Zeynep izlemeyen, Zeynep G nokta <laughs> izlemeyen var mıdır yani? Kendini ayıp eder öncelikle. Bu kadar ünlü bir YouTuber'ım izlemiyorsa ayıp. Oğlum Nazlı dedi ki kanka dedi bir sürü soru sorayım mı sana dedi. Ben de tabii sor dedim istersen. O dedi ki ismim görünecek mi ama dedi. Dedim herhalde görünür. O zaman rezil olmayayım, çok fazla sormayayım dedi. Bir tane sormuş. <laughs> Teşekkür ederim Nazlı. Bir insanda aradığım ilk özellik. Arkadaşlar ben saygı arıyorum. Gerçekten ahlaklı bir birey olmasının, ahlaklı, bilinçli bir birey. Aradığım ilk özellik bu. Teşekkür ederim. Son sorumuz, son sorumuz. <laughs> Gidiyorum artık. Birine aşık olsan ama o seni tanımıyorsa ne yapardın? Tanışırsın ya da ilk adımı atar mısın? Atmam. Ben e, çok utangaç bir insanım. E, ilk adımı atmak ya da tanışmak yerine aşkımı içimde tutup onunla yaşamayı ve onunla ölmeyi tercih ederim. O aşkın beni yiyip bitirmesini tercih ederim. İlk adım atmak yerine. Utangacım. Gün, vallahi gün yüzüne gün, vallahi gün yüzüne çıkamam. İnsan içine çıkamam yani. Çok utangacım. Arkadaşlar öncelikle bana gerçekten soru sorduğunuz için teşekkür ederim. Gerçekten hani beni desteklediğiniz için teşekkür ederim. iki yüz on abone olduk. Bu arada YouTube'u bıraktığımda beş önce yüz otuz yüz yirmi falandım. Şimdi iki yüz on olmuşuz. Yani bayağı geliştirdik kendimizi. O yüzden teşekkür ederim abone olanlara. Ben destek olanlara. Çok konuştum biraz hiç. Arkadaşlar videomun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Artık bu bir ay sonra mı olur, iki ay sonra mı olur, bir hafta sonra mı olur bilemeyeceğim. Ama teşekkür ederim. Bay bay. Sude'ye özel selam vermemişim. Sude, seni de çok seviyorum, öpüyorum.